Karışık. Evlenmiş adamı karısını tekrar mı isteyeceğim? Ciddi misin?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition okul zamanı birinci bölüm birinci bölüm çekeceğim. Umarım beğenirsiniz.
Ne demek? Annemin bıraktığı emanet var.
beş yüz like bekliyorum. Hadi başlayalım.
Kimse rahatsız etmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Kıyma bize abi ya. Bizim şirkette yamuklularımız var ya.
Ah, ah, ah,
Kesin lan! Delikanlı gibi yaşayamadınız. Bari delikanlı gibi ölün ya.
Sevdiği birini kaçırmamız lazım.
oh.
Kime?
Zeynep sanıyorsun.
Ya ben bir şey mi unuttum? Ha, okula gitmeyi unuttum. Çabuk çabuk. Hani o belki okuldan kaçarım. Kaçarım. Çakallık yapıyorum.
Açmıyorsun değil mi gözlerini?
Hepsini al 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 al. Çabuk çabuk okula geç kalacağım.
Az kaldı, merak etme.
Uy.
Tamam. Artık açabilirsin.
Zombi var mı? Allah, Creeper var.
Nereye geldik biz?
E, Açık Hava Sineması.
Creeper, Creeper dur.
Ee, sinema nerede?
Lütfen gelme Creeper. Yoksa ananı sikerim Creeper.
O da burada.
Nasıl yani?
Vodafone Red'den Netflix hediyem var. Artık izleyebileceğiniz her şey tek tıkla parmağımızın ucunda.
Ananı sikerim Creeper. Battım an. Aa, patladı, yollar gitti.
Madem Netflix var, o zaman benim dizimi indirimini izliyorum.
Şimdi devlet bana kızacak, ne yapacağım?
Netflix'teki ödüllü orijinal diziler ve filmler şimdi istediğiniz an telefon, tablet ve T V'nizde.
Okuluma da geç kaldım, canım da eksildi. Hemen şuradan golden elma yiyeyim.
Dünyanın en büyük internet televizyonu Netflix üç aylık hediyesiyle sadece Vodafone Red'de.
Golden elma. Açlık on dokuz tane şey artık ne yaparım?
Vodafone'da kolayı var.
Sanırsam acıktım ya.
Hadi buyur. Ya dükkanı yedirdi oğlum.
Millet çok bana kızacak. Yandım ben.
Ay bu saati nerede bulacağız?
Yollarda
Uf. Neyse hadi gideyim.
meşhur sandviçi, içerim yanında kahvemi de.
Alayım şu kılıcı elimi de şu spideri öldüreyim, yoksa bunlar bana hep saldıracak.
Acıkırsam gelirim yine.
İhtiyacınız neyse her zaman sizin için yolda bir Shell var. Güler yüzlü hizmetiyle meşhur Shell'e siz de hoş geldiniz.
Allah, okula geldim, dur kılıcımı saklayayım. Aa, hemen gideyim. Okulum hangisiydi benim?
Red tarifesi on gigabayt internet, sınırsız konuşma ve üç ay Netflix ücretsizliğiyle sınırlı bir süre için sizi bekliyor.
Dur bir dakika. Yüzü Göktuğ, evet benim de oğlum.
Vodafone'da kolayı var.
Dur şunları koyayım bir doğru düzgün arayacağım ben alacaklarımı.
Teslimatı nasıl yapıyorsun diye. E, süper arkadaşlarım var. Aras Kuray'da. Aras Sözleşmeli.
Hmm.
Aras Tahsilatlı. Aras'ta. Aramanızda fayda var. Aras Kargo.
Sulumu da alayım. Hadi okuluma. Acaba şey alsam mı, dur ya. Yok bir şey almayayım, dolabımı da kapatayım. Dur bir dakika. Of, dersler. Arkadaşlar bir saniye durun, bir şey unutmuşum.
Çıkacağız. Yaylayacağız.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üzgünüm. Dakika durun, yanlışlıkla çalıştım. Çok üzgünüm. Yanlışlıkla çalıştırdım. Aslında devam edecektim. Yanlışlıkla elim bastı. Çok üzgünüm bir daha. Hem başlatalım. Heh, çabuk dersime gitmeliyim. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk dersime gitmeliyim. Kapatmalıyım kapıyı. Çabuk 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 dersim. Dersim hangi sınıfımda? Sınıfım hangisiydi? üç G değil. dört C olacak. iki A değil. Ha, burası tuvalet. Burası dört C, evet. Burası benim sınıfım.
Yalnız tabii ki bir şey
Mahmut, selamünaleyküm.
Arkadaşlarım, dostlarım gelecek ama albüm bir biri vardı resim dersen.
Evet çocuklar. Matematik kitaplarınızı açın. Tamam hocam.
O tarz söylemeyecek.
Arka taraftan yirmi sekiz yapın. Tamam hocam.
Ama arabesk ya da fantezi tarzında bir şarkı senden en kısa zamanda istiyorum.
Yaptım hocam. Al bakayım. Al.
Geldi mi Murat?
Hmm. Tamam, doğru yapmışsın. Şimdi al kitaplarını, tamam.
Ben zorla söylüyorum yani.
Ha? Hocam niye kaçıyorsunuz? Ben okuldan sıkıldım artık. <laughs> Hocam ne diyorsun ya? Derse geldik işte. Şaka yaptım şaka. Benim biraz hevesim yok, özür dilerim.
Olmayanı istiyorum.
Ne yapayım?
İşte bu.
Ay ne oldu lan? Ay hocam özür dilerim. Sürücülerim üç. Oh be hocam sağ ol. Şimdi oyunlu kitaplarınızı açın. Açtım hocam. Hangisi? Türkçe. Tamam. Ee, hmm, ön taraftan yiyeceği yapın. Tamam hocam. Yaptım. Bana götür belki atmana daha gerek yok. Bakın hocam. Hmm, tamam doğru yapmışsın. Uhu. Şimdi sınavlar. Ne? Hocam.
Ne zaman olacağını ben size
Hayır. Sınavlara geçiyoruz dedik. Geçeceğiz. Hocam. Geçeceğiz. Öf tamam hocam, beni bir dakika bekleyin. Sınav olmak istemiyorum ben. Aa, yaratıklar. Lan siz nasıl giriyorsunuz buraya? Anneni sikim Creeper. Arkadaşlar bir dakika oyunu dur- durdurmalıyız.
Arkadaşlar, ben yanlışlıkla okuldan okuldan kaçtım. Evet. Oh, sonunda. Oo, partiye mi geldiniz lan? Evet, partiye para parti. Uhu, ye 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 ye. Ye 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 ye. Evet arkadaşlar, ben anne bu kadar, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. beş yüz like'ı bekliyorum. Hoşça kalın.
Hayatını kazanıyor.